Herkese merhabalar dostlar. Yeni bir videodan merhabalar. Bu videomuzda çok önemli bir konumuz var. Instagram bilgiçleri, Instagram'daki bilim adamları diyelim. Yani bu gerçek bilim adamları değil, Instagram bilim adamları diyelim onlara. Yani Celal Şengör gibi veya işte diğer bilmem ne gibi bilim insanları değiller. Yani öyle kafadan sallama bilgilerle gerçeği olmayan, araştırmamış olan bilgilerle alakalı bir şey konuşuyorlar ve yazıyorlar. Dostlar şimdi mesela burçlar üzerine konuşalım. Değil mi? Ben bu batıl inanç meselesinde de konuşmuştum onu aslında ama mevzu bahis işte batıl inançlarda bile bu ben böyleyim, buna inanıyorum, bunu yaparım. Mesela burcun buysa sen busun gibi bir şey, bir mahiyette video koyanlar da var. Ya bunları ben takip ediyordum önceden. Sırf zevkine, eğlencesine ulan bakayım kim ne diyor veya onlar ne yazıyor. Bende bu var mı yok mu? Ben de hiçbirisi yok dostlar. Ben yay burcuyum. Sakinim abi. Yay burcu olan adam saldırgan olur değil mi? Veya işte tamam hani bazı şeylerde kendimi saldırgan görüyorum. Bazı hedeflerde. Mesela YouTube konusunda evet saldırganım. Sözlerim konusunda evet yine saldırganım. Veya hayatım konusunda bir şekilde yine saldırganım. Durduğumu kim söylemiş? Hani bir gün duruyoruz, öteki gün yürüyoruz gibi bir şey var yani. Ya da bir saat duruyoruz, bir saat yürüyoruz gibi bir şey var. Şimdi bunu bile mevzu bahis mesela burçlara bağlıyorlar ya. Gerçekten hani bunu bilim adamı edasıyla çok konuşan insanlar var. Hani mesela ya da psikolojiyle alakalı böyle bilinirliği çok az olan şeyleri konu söylüyorlar. İşte bol giyiniyorsan senin psikolojin bozuktur. Siyah giyiniyorsan senin psikolojin bozuktur. Kardeşim benim bir gün içeri ben her gün renkli giyinemem ki bir gün de siyah giyineyim. O zaman ben psikolojim bozuk mu olacak? Normal standartlarda olduğum zaman ya da buzdolabı kapağını her açıp baktığımda benim psikolojim bozuk mu olacak? Boş da olsa. Hani belki zevk alıyorum bakmaktan. Can sıkıntısından bakıyorum. Psikolojim bozuk mu olacak? Hani yemek olmayabilir, içmek olmayabilir ama sen bunu hangi kafayla söylüyorsun?
Psikoloji bozukluğu bir defa yani siyah giyinmekle bilmem neyle alakalı bir şey değil ya da bol giyinmekle. Psikoloji bozukluğu bununla alakalı bir şey olsaydı 700 yıl, 1000 yıllık teorisyenler bile bunu söylerdi veya daha bilim insanları, araştıran insanlar ya da hadi bilim insanlarını boş verin. En büyük bu araştırılan ve sebepleri olan şeyleri bulan insanlar araştırır bulurdu. Daha bir bok araştırmadan ben buldum bunu koyuyorum, bunu konuşturuyorum diyorsan sen daha bitmişsin demektir. Genel şartlarda böyle bir şey dostlar. Şimdi çaprazlama bakmaya hiç gerek yok. Düzleme baktığında bile salakça görünüyor çünkü. Bir bok biliyormuş gibi konuşuyorlar ama değil. Mevzu bahis bunların da söyledikleri şeyler aslında bir nevi batıl inanç. Burçta da aynı şey. Yok işte renge göre psikoloji. Ulan herkes siyah giyiyor diye herkesin psikolojisinin bozuk olabilme ihtimali var mı kardeşim? Adamın mesela o gün tesadüf eseri mavi giydiği bir tişörtü vardır. O pislenmiştir, siyah giymiştir. Veya sarı bir tişörtü vardır, sarı giymiştir. Hani ya da pislenmiştir, siyah giymiştir. Her ihtimalde bunu karşılaştırıp böyle konuşuluyorlarsa bunların beyninin sorgulanması gerekiyor. Sonuçta dostlar bakınca tamam aşağılanacak bir şey değil ama ben ulan siyah giyiniyorsam benim psikolojim normal, ben siyah giyiniyorsam benim psikolojim bozuk mu oluyor kardeşim? Ha bazen bir günde mesela psikolojin çok değişken oluyor. Sallıyorum bir saat önce mavi giyiniyorsun. Bir saat sonra sarı, o bir saat sonra yeşil, bir saat sonra siyah. Değil mi? Dört renk saydım, 4 saat saydım. Değil mi? Şimdi bu olabilir. Ama herkesin psikolojisi bozuk değildir. Veya hani buzdolabını açıp bakmak da bir spordur aslında. Benim kafamda öyle. Ben hani boş yere de olsa gider bakarım abi. Yenebilecek bir şey var mı? Yok mu? Ya da ne bileyim. Canımı çeken bir şey varsa alır yerim oradan yani. Karnım acıktıysa gider bir şey hani hazır bir şey olmasa da gerek yok. Gider bir kaşar alır yerim, değil mi? Adam en son şundan korkuyorum dostlar. Hani osuran insanlar psikolojisi bozuk insanlardır. Bunu diyecekler diye korkuyorum.
Veya terleyen insanlar psikolojisi bozuk ve aptal insanlardır diye konuşacaklar diye korkuyorum. Yani öyle yapacaklar diye korkuyorum. Çünkü bunları yapanlar belli zaten. Kendini çok bilgiç sanıyorlar ama değiller. Aptallar. Hani bunun bir bilimsel kanıtı var mı? Bilim insanları bunları araştırıp makale yazmış mı? Makale yazılmadığı halde sen diyorsun bu insanların psikolojisi bozuk. Hadi renk psikolojisi olabilir. Siyah giyinene bir şey söyleyebilirsin veya rengarenk giyinene de bir şey söyleyebilirsin. Ama diğerlerine buzdolabını açıp bakmak araştırılmış bir makale yazılmış bir şey değil ki. Herkes bakar. Adam içkinin içine bakmak için de açıyor kapağını bakıyor yarım saat bir saat. E şimdi o adamın da mı psikolojisi bozuk o zaman? Bu mantığa göre o adamın da psikolojisi bozuk olmalı. Değil abi. Ama işte hani bunlara inanıp sen bunu yapıyorsan böyle psikolojin bozuk diyecek bir sürü insan var. Bunlar bilgisiz insanlar. Ne makale bilirler. Ne bileyim ne böyle bilim insanı bilirler. Araştıran insan değilse onu da bilmez. Zaten ha böyle mal gibi bakar. Ne oldu abi? Hiçbir şey bilmiyorsun ama laf eden birinin sayesinde öğrenmişsin ama yanlış öğrenmişsin. Doğruyu da öğreten olmamış daha sonradan. E doğruyu öğreten olmadığı için de sen bok gibi kalmışsın ortada yani. Neyse dostlar, görüşmek üzere. Bye bye. Likelayıp yorumlamayı unutmayınız. Fikirlerinizi, aklınızdan geçenleri yorumlara yazın. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış bu fikrimi söyleyin bana. Görüşmek üzere. Bye bye.